Şurayı açalım, araba buraya girecek. Al arabayı buraya, al, al, al. Gel, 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 gel.
Sağa dön, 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 dön.
Devam et, devam et.
Devam et.
Kadem Ekşi'nin Rizeliler Derneği tarafından karşılanması.
Abi gel. Abi ortaya gel. Ortaya gel. Ortaya. Kemençe istiyorlar. Sağ, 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 sağ.
Yaşa!
Aşağı çekiyoruz ekibi.
Hayırlı olsun.
Bu alkışı yapsa yapmaz.
Aynen, çok güzel alkış var biliyor musun? Çok sesli çıkıyor evde. Ben başlatınca herkes alkışlıyor.
Gözün aydın Maltepe'm. O geliyor. Özlenen ve beklenen başkan. Özü, sözü bir. Karadeniz'in işin evladı. Maltepe ve Maltepe'li sevdalısı. Maltepe bir aşktır diyerekten yollara revan olan Cumhur İttifakı'nın Maltepe Belediye Başkan adayı ve Karadeniz'in hırçın evlatlarının desteğiyle 31 Mart'ta Maltepe Belediye Başkan adayı Kadem Ekşi.
Evet. Uşaklar, hazır mıyız Maltepe, hazır mıyız? Hazırız. Evet. Çok değerli Rizeliler Dernek Başkanımızın davetiyle bugün buradayız. Hemşehrilerimizle, Maltepe'li dostlarımızla, kardeşlerimize buluşturacağız. Sayın Başkanımız hem belediyemizin özverili çalışmalarında teknik başkan yardımcısı olarak çalışan bizim çok değerli bir kardeşimiz. Bu davete uyup bugün buraya gelen Maltepe'deki Rizeli dostlarımızla, hemşehrilerimizle kucaklaşacağız. Birazdan derin bir sohbet yapacağız. Ya biz buranın çocuğuyuz. Maltepe'nin evladıyız. 50 yıldır buralardayız. Burada top oynadık. Süreyya plajında su sattık, simit sattık. Ya cebimizde 25 kuruş yoktu. 25 kuruş yoktu. Süreyya plajına giremezdik. Kaçak kenardan eklemlenmeye çalışırdık. Yani bu yılları yaşadık ya. Yaşadık. Yani biz bu toprağın değerlerini bu toprağın insanlarına aktarmanın gayreti, coşkusu, heyecanını yerel yönetimlere taşıma istek ve arzusuyla da bugün buradayız. Buraya güç veren, destek veren, can veren çok değerli hemşehrilerime, Maltepe'li kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Evet, yukarı çıkıyoruz, program başlıyor. Buradayız. Allah nasip ederse Cuma günü Maltepe Meydanı'nda saat 14'te Maltepe'nin seçim startını veriyoruz. Hep birlikte. Cuma günü saat 14'te Maltepe'de seçim startımızı veriyoruz. Haydi başlıyoruz diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Sayın Başkanım, yukarı çıkıyoruz. Buyurun.